Direkt çıkar şu yumrukları kardeşim.
Tamam abi. Esmer. Ne haber?
Hayırdır?
Hayır hayır, merak etme.
Fevzi ile ne alakan var senin? Cenazede oradaydın.
Çok bir alakam yok. Buraya gelip antrenman yapıyordu. Baş sağlığına gidelim dedik. Kötü mü ettik?
Baş sağlığı diyorsun yani. Hakan, bu Esmer eski boksördür. Sağlam adam yani. Eskiden gazinolarda, kulüplerde bodyguardlık falan yapıyordu. Buraya kadar bir şey yok da. Bunda bir sabıka kaydı var ya. Öf.
Bin türlü yasa dışı iş bunda yani. Bir de geliyor Fevzi'nin cenazesine katılıyor. Adam dövülerek öldürülmüş. Parçaları birleştirdin mi Esmer?
Vallahi ne anlatıyorsunuz hiç anlamıyorum ama o eski işlerle hiç alakam yok artık. Cezamı çektim. Burada bildiğim işi yapıyorum, kimseye de bulaşmıyorum.
Ya çok inanasım gelmiyor sana benim.
İster inanın ister inanmayın. Şimdi işim var, müsaade ederseniz.
Hmm, tamam. İşine bak. Bak bu iş dönüp dolaşıp sana bağlanırsa bu kadar sakin olmam haberin olsun.
Alo. Polisler geldi buraya. Dikkatli ol.
Bak bakalım.
Tam çıkaramadım ama...
Bu herifi burada gördüm. Geçen gelişimde şurada duruyordu. Sakın tanımıyorum deme. Canımı sıkma benim.
Tamam tamam. Çıkardım şimdi.
Hı, şimdi çıkardın. Kim bu? İsim var.
Poyraz burada çalışır.
Profesyonel mi?
Yok değil. Asıl mesleği muhasebecilik mi ne? Kendi halinde biridir. Hobi olarak boksa gelir gider buraya.
Bak yine yalan söylüyorsun. Kendi halinde dediğin adamın birkaç saat önce evi kurşunlandı. Canını zor kurtardı. Dövüştürüyordun değil mi bunu da? İtiraf et hadi.
Tamam kabul. Sadece birkaç maça çıkmıştı. Ne yapsın, yolsuz kalmıştı. Ben de yardım ettim. Başka bir olayım yok kendisiyle.
Ulan daha neyin olacak? Yolu senden geçen herkes mermi manyağı oluyor. Nerede şimdi Poyraz?
Bilmiyorum. Yemin ediyorum ki bilmiyorum.
Çok duyduk yeminlerini. Bak doğru söyle.
Vallahi.
Aç şunu.
Önemli değil, tamam.
Adam lazım. Bu gece sağlam birilerini yolla. Var mı elinde kimse?
Ben.
Bir adamım var, sıkı dövüşçü. Adı Çınar.
Güzel. Vereceğim adrese yolla.
Tamam.
Kimse yok etrafta. Belli belirsiz bir ışık var, hepsi o.
Ya içerisi?
İçerisi görünmüyor. Dövüşler burada yapılıyor diye geldik ama fazla sessiz değil mi?
Evet doğru. Burası fazla sessiz.
Sessiz ve tehlikeli.
Ne yapıyor bu ya?
Ne oldu? Niye durdu ki bu şimdi?
Anlamadım ki.
Kaçacak bu.
Allah kahretsin. Bas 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 bas. Dur dur. Allah kahretsin.
Cemal bin, takip edelim hemen.
Nasıl edelim? Nasıl yakalayacağız?
Ya ileriden dön o zaman. U dönüşü olmalı ileride. Tosun bizi atlatmayı başardı. Başka bir arabayla kaçıyor.
Biz yetişene kadar kaçacak herif.
Bu nasıl oldu? Peşine düştünüz mü adamın?
Düştük ama görüş alanımızın dışında şu an.
Ah, aferin size, aferin. Oyalanmayın orada. Hadi çabuk merkeze dönün, hadi.
Selam. Dövüş burada değil mi?
Burada koçum.
Nasıl yani?
Dövüş başlayacak. Hatta başladı bile.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Bir hareket var. Kahretsin. Hadi Arda hadi. Fırla. Çabuk.
Şüpheli araç takibindeyiz. Hakan tuzağa düşmüş olabilir. Beyza anons geç. Siyah sedan araç camları film kaplı Dudullu istikametinde devam ediyor.
Arda hızlı hadi.
İzleme cihazı sinyal vermiyor.
Araçta jammer olabilir mi?
Galiba.
Şimdilik önemli değil. Zaten gözümüzün önündeler.
Ya kaçırırsak?
Engin, beni duyuyor musun?
Evet Rıza Baba.
Kesin aracın önünü. Hakan'ı kurtarın, hadi hemen.
Anlaşıldı. Arda hadi aslanım, göreyim seni.
Kal orada kal. Polis! Çık dışarı çık! Kal orada! Çık dışarı! Çık dışarı çık! Kapat kontağı, çık dışarı! Çık dışarı! Sen kimsin?
Hakan yok.
Nasıl yok? Dalga mı geçiyorsunuz lan?
Yok işte.
Hakan nerede?
Bilmiyor ki.
Bagaj da boş.
Alın şunu. Jammer falan yok. Herifler bulmuş aleti.
İkinci bir aracın izleri var burada. Bir minibüse binip gitmiş olabilirler.
Yani biz arabayı takip ederken Hakan'ı ikinci bir araçla kaçırdılar.
Biz nasıl düşünemedik bunu usta ya?
Ne bileyim usta ya. Resmen kaybettik adamı.
Ya kaybetmek ne ya? Arayacağız bulacağız. Ölmüş gibi konuşmayın arkasından.
Kimse yok mu? Hey! Kimse yok mu?
Hakan için bütün birimler alarma geçti baba.
Sahadaki her polis de durumdan haberdar.
Ama iz yok tabii, değil mi? Peki teknik takibi denediniz mi?
O kapı kapalı baba.
Muhbirlere mi bir danışsak?
Ya bu panikle iş yapılmaz. Önce bir sakin olalım. Hakan önemli bir koz. Bir şey yapsalar zaten çoktan yaparlardı.
Ne yani? Heriflerle pazarlık mı yapacağız?
Gerekirse Hakan'ın canı için evet. Değil mi? Neyse biz önce bir şu bulduğumuz adamın sorgusuna girelim. Oradan yürüyeceğiz herhalde. Müdürüm?
Herif konuşmuyor ki.
Konuşturalım o zaman.
Bunu görmeniz lazım.
Ne o?
İzleyin.
Ekranları başından internet aracılığıyla bizi izleyen dünyanın dört bir yanındaki tüm seyircilerimize merhaba. Dövüşümüz az sonra başlayacak. Bugünkü müsabakada kimin kazanıp kimin kaybedeceği üzerine bahis oynamayacaksınız. Kimin kaybedeceği zaten şimdiden belli. Peki sizce bu arkadaş üç dövüşçünün karşısında kaç saniye dayanabilir? yirmi, otuz, kırk? Kronometremiz az sonra başlayacak ve talihsiz arkadaş yere düşünce sona erecek. Bahisler başlasın.
Allah'ın belaları.
Ya izleyecek miyiz böyle?
Bir şey yapın, bulun burayı hemen hadi.
Çok geç kaldık çok.
Hadi gidelim.
Nereden bulacağız burayı?
Hadi, hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.